Ankara'dan geliyorum ben. Sosyal medya hesabından katıldım bu yarışmaya. Corendon aracılığıyla yapılan bu yarışmaya. Çok heyecanlıyım. Umarım bahsettiğiniz ödülleri bugün kazanıyor olarak buradan ayrılıyor olurum. Güzel bir maç izliyor oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Vallahi şu an çok mutluyum gerçekten. Hani yarışma başladı, biraz o heyecanı atamadım, acaba kazanamayacak mıyım derken sona doğru biraz toparladım. O yüzden de bu ödülü kazandığım için Corendon'dan çok mutluyum. O esnada bir tane atmamın yeterli olduğunu bilmediğim için son ana kadar stres devam ediyor tabii. Ama kazandığım için çok mutluyum. Sırada haberi eşime vermek var. <laughs> Zaten o şartla beni buraya gönderdiği için Ankara'dan geliyorum ben. Dolayısıyla mutlu bir şekilde inşallah tatilimizi de planlayarak bu organizasyon sayesinde Corendon Airlines'da gidiyor olacağız. Teşekkür ederim. Bu organizasyon için Anadolu Efes'e ve Corendon Airlines'a çok teşekkür ediyorum.